Çok iyi. Dön.
Bu senin miydi?
Çok iyi. Çok iyi kanka.
Sırtına kas var.
Hey maşallah.
Şöyle bakalım arka kol nasıl çıkıyor.
Yan bacağın çok iyi gözüküyor.
Saat 6:30. Yiğit'i kaldıralım artık. Yiğit kalk artık, büyük gün geldi. Bugün şov günü.
Geldi çattı. Çarpışıyoruz bugün.
Aynen öyle.
Yorucu bir gündü.
Bugün bizim için daha yorucu olacak. Şovumuzu yapalım, ödülümüzü alalım.
Komple gitmiş.
Gider.
Artık <laughs> deri ile kas bütünleşmiş. Suyu keseli kaç saat oldu? Saat 8'de suyu kesmiştim. 11 saat olmuş. Hazırlık zamanı başlasın.
Artık form geldi gibi. 11-12 saattir su kesildi. Şimdi sıra bekliyorum. Banyo sırası. Tartılacağım bakalım kaç kilo geliyorum. Dün akşam saat 3'te 4'te form kontrolleri yaptık. Yorucuydu. Birazdan hazırlanıp fuar alanına geçeceğiz. Orada boyama işlemleri olacak artık. İşte yavaştan yükleyip sıramızı bekleyeceğiz. En güzel an. Kardeşim hazır mısın?
Hazırız.
Adamım benim. Yani süreç güzel ilerliyor. Çok memnunum. Formum da istediğim şekilde geldi. Bakalım yüklerken nasıl olacak. Göreceğiz. Başlayalım.
Evet Yiğit. Hazırlık yapıyoruz ha.
Hazırlanıyoruz.
Yakışıklı kardeşim. Şovunu yapacak bugün.
Aynen, saç kurutma makinesiyle fön çekiyoruz.
Üzerindeki de yakışmış kardeşim.
Efendim?
Üzerindeki yakışmış diyorum.
Tabii. Team Evrekli.
Çok iyi. Bir dışa doğru aç dediğin gibi bacağını.
Konak İzmir'de konak.
Burası komple pirinç dolu. Zeytinyağı. Burada yine aynı şekilde 100 gram pirinç, 10 gram zeytinyağı şeklinde ayarlıyorum. 15 dakikada bir kaşık alıyorum. Tartım yanımda. Bu şekilde nereden baksam burada 2-2,5 kilo pirinç var. Podyum alanına gidiyoruz. Hazırlıklı olmamız lazım. Yarış saat kaça kadar uzar bilmiyoruz. Sağlam bir stokla gidiyoruz. Biz çıktık yola.
İki klasik, iki mass, bir power. <laughs>
Strong Man Joe.
Gidiyoruz. Strongman.
Pirincim yanımda. Sayaç kurdum. 15 dakikada bir 1-2 yemek kaşığı pirinç yiyorum.
Oğlum benim suyum var, bu suyum burada.
Bakalım.
Arkadaş şişeyle versene.
Formu takip edeceğiz. Yavaştan heyecan başlıyor.
Gençler, alana geldik.
Numaramızı aldık.
Numaramızı aldık. Form mükemmel. Hadi lan. Çok iyisiniz kanka. Çok iyisiniz ama.
Demeye devam. Biraz Tolga ile turlayalım dedik, geziyoruz. Sağa sola bakıyoruz şu an.
Aynen, antrenman yap şurada. Barfix çek. Bugün crossfitçiler var. Bayağı kalabalık. Kamerayı çevireyim size. Bugün crossfitçiler de yarışıyor. Bunların yarışmaları powerlifting'e göre daha zevkli izlemesi. Bayağı muazzam. Yine fizyoterapist alanı. Crossfitçiler de bayağı sağlam. Yani sağlam kitlesi var. Beğendim kitlesini. Powerlifting'e göre kitleleri daha fazla. Şu an gördüğüm öyleydi. Çünkü geçenkinde powerliftinglere baktığımda sayıları azdı. Bunlar bayağı sağlam. Yarışma ödülleri de güzel bu arada. Yarışma ödüllerinde dolar bazlı 500 dolar, 400 dolar para ödülü var. Ödülleri güzel.
Baltanın sapını kırma da. <laughs> Helal lan.
Neden hakkında
Solak olarak çok iyi atan ikincisiniz.
Ciddi misin?
Solaklar normalde en nefret olamıyorum. Tebrik ederim.
Bir ödül ver o zaman. <laughs>
Balta ver bir tane balta.
Sağ ol. Solaklar atamıyormuş. Solaklar iyi atamıyormuş da. Teşekkür. Neyi ayarlıyor? Bak sarılan var.
Maşallah.
Yayla alakalı bence.
<laughs>
Eski avcılardan kim kaldı bile çıkıyor?
Maşallah.
Aynı yerden ama bak orayı çek.
Çektim.
Aynı yerden. Ve ilk atışım benim. Backstage'in arkası şu kadarcık yer yapmışlar. Küçücük alanda boyanıyorlar. Boya sırasına geçtik. Şimdi sıra bekliyoruz. Alan aşırı küçük. Boya alanıyla ısınanlar aynı yerde. Yani çok sıkıntılı bir durum. Attırdık.
Orada eskimin orada.
Medine fukaralarına dönüş.
Arka bacak da çok iyi kanka şu an. Yaşar yüklemeye başladı bizim eleman. Kanka poz değil yükle ya. <laughs> Ye ye hadi.
Ya böyle bir şey.
Tamam, ben de yarın müsabakayı yapalım.
Efendim. Kanka ben paylaşacağım Instagram'dan. Şu an işler var bak. Çok yoğunum. Tamam, görüşürüz.
Orada biraz açık.
Kardeşim podyuma çıkacak şimdi. Eminim ki bu podyumu sallayacak. Ver pozu.
Aslanım benim.
Şöyle yap.
Ver bisepsini.
Ben de fotoğraf çekiyor zannettim.
Adamsın sen. Aslanım benim.
Fazla stres. Bravo. Aynen. Hafif reçelli patlakla devam edeceğiz. Ve zaten çeksin diye de iyi. Ama sürekli hani adeli boşaltmak adına iyi değil. Anlatabildim mi? O yüzden ara ara aynen. Reçel, patlak, hafif yağ.
Çok iyi.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş.
Arka bacak. Arka bacak. Evet, kalk.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
Ver pozunu abi. Aç, aç, aç.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Çok iyi, kalk, kalk, kalk.
Sende burası ya. Çok iyi. Çok güzel.
Teşekkürler. Sağ veya sol yandan göğüs.
Ver, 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 ver. Arka bacağını sık.
Teşekkürler. Sırttan çift biceps.
Göster arka bacağını. Tut. Mükemmelsin.
Bravo.
Sık.
Çok iyi be.
Sağ veya sol yandan kol. Düzeltiyorum. Sağ veya sol yandan triceps.
Mideyi bas.
Harikasın.
Teşekkürler. Son olarak karın bacak kombinasyonu.
Yap.
Evet. Diğer bacak, diğer bacak.
Teşekkürler arkadaşlar. Önden normal duruş. Sporcular sağ veya sol yandan göğüs.
Şeyden olabilir mi abi? Yiğit'in bacak detaylarından.
Sırttan çift biceps.
Gidelim mi? Az buna bir bekleyelim de geliriz kanka. Bence şeyden dolayı abi. Bombe
Sağ veya sol yandan triceps.
Yoksa proporsiyon
Karın bacak kombinasyonu.
kuruluk olarak bir problem yok ama
Ertuğ Hoca'nın yanına geçelim mi?
Teşekkürler. Tüm sporcuları ön çizgiye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, yarış bitti. Otel odasına daha yeni girebildik. Saat 12.30. Herkes öldü yorgunluktan. Onlar yattı uyuyor. Ben boyamı çıkartmakla uğraştım biraz. Videolar günlük gelecek demiştim size. O yüzden montajlayıp yükleyeceğim hemen. Sonra yatarım. Yarışma videosunu izlerim. Yüklendiyse tabii YouTube büyük ihtimal yüklenmemiştir ama Tolga'nın çektiği videoları izlerim. Formumu merak ediyorum. Nasıldım podyumda görmek istiyorum rakiplerimin karşısında. Yarı final yapabildik. Finale kalamadık. Hakkımızda hayırlısı buymuş. Artık bir dahaki yarışlara diyorum. YouTube'un devamının gelmesini istiyorsanız takip edin, abone olun ki biraz daha beni teşvik edin. Bu anı size bu şekilde hızlı bir şekilde aktarabildiğim için cidden kendimi de tebrik ediyorum. Ama o motivasyonu sağladınız bana. Yani YouTube 1-2 hafta içerisinde 1000 aboneye falan ulaştı. Yani güzel desteklediniz. O desteğiniz beni motive etti. Yani şu süreçte yorgunluk benim için ikinci safhada kaldı. Desteklerinizi esirgemeyin. Daha iyi videolar, daha iyi süreçler gelecek. Eksiklerimi biliyorum. Bir senedir sırtımı doldurmak ile uğraşıyorum. O sırtım iç bombeliği, dolgunluğunu eksik olduğunu ben de farkındayım. Yaşımızdan ötürü olduğunu düşünüyorum. Birkaç sene sonra o sikleti kapatacağım ve o birinciliği getireceğim. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Yarın bizim için güzel bir gün olacak. Çünkü çit yapacağız. Hiçbir şey yiyemedik. Sadece bir çorba içtik. Midem rahatlasın diye. Birkaç tane de dondurma, onları saymıyorum. Dondurma hastasıyım ben. Benim dinlenmem lazım. Görüşürüz.